Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Japonya'dan Tato Architects'in tasarladığı konut kendine has formları ve kullanım alanlarıyla dikkat çekiyor. Dikdörtgen bir prizmanın içinde farklı kesitlerle çalışılmış bir yaşam alanı öneriyor. Ev, aile fertlerinin isteği üzerine nerede olurlarsa olsunlar birbirlerine yakın hissedebilecekleri şekilde dizayn edilmiş. Buna cevap olarak mimarlar da hacmin duvarlarla ayrılmadığı, sadece döşemelerin dikeydeki hareketinin tamamlandığı bir konut tasarlamış. Mimarlar bu hususta odaya da gerek duymamışlar. Kendilerini saklamaktan hoşlanmadıkları gibi eşyalarını da dolaplara saklamaktan hoşlanmayan ev sahipleri için mekanda herhangi bir depolama alanı da tasarlanmamış. Bu yapı bir evde olması gereken tüm özelliklere sahipken aynı zamanda yarattığı atmosferle herhangi bir evden de tamamen farklı olabilmeyi başarmış. Norveç'in doğal turist rotalarından birinin üzerinde tasarlanan dinlenme alanı bölgenin en yeni mimari ürünlerinden bir tanesi. Beton kullanımı ve akılcı formuyla Urat Plassen dinlenme alanı bölge sakinleri arasında oldukça popüler olmuş. Kışın kuzey ışıklarını, yaz aylarında gece yarısı güneşin tadını çıkartmak isteyenlerin uğrak bir adresi olmayı da başarmış. Projenin sahibi Oslo merkezli mimarlık şirketi Hogenzohar Architecture, dinlenme alanını aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybetmiş olan kırk iki mürettebat içinde dikilen bir anıta ev sahipliği yapmasını planlamışlar. Renkli balon kullanımlarıyla tüm dünyada adından sıkça söz ettiren Cihan Zencirli aslında görsel bir sanat tasarımcısı. iki bin on bir yılından beri sanatını balonlarla buluşturuyor. Cihan Zencirli, Chanel gibi birçok ünlü marka içinde çalışmış. Kanye West gibi isimlere de konserleri için özel kurulumlar hazırlamış. Hem Türk hem de Amerikan vatandaşı olan sanatçı Avustralya'da düzenlenen Melbourne Tasarım Haftası için yedi bin adet biyo çözünür balonla bir çalışma gerçekleştirdi. Yapılış amacını insanları şaşırtmak ve günlerini beklemedikleri bir neşe katmak olarak ifade eden tasarımcı gerçekten de ziyaretçileri hem şaşırtıyor hem de neşelendiriyor. Serendipity Studio ve K W A Mimarlık Ofisi tarafından tasarlanan bu pavyon özellikleriyle sadece Tayvan'da değil tüm dünyada ilgi çeken bir yapıya dönüşmüş. Sadece hissedilen ama görülemeyen bir hava akımıyla sürekli bir değişim içinde olan ortam insan vücudunda farklı etkileşimlerin olmasına zemin hazırlıyor. Beyaz öğeler arasında akıp giden sis mekansal sınırları tanımlıyor. Strüktür üzerine yaratmış olduğu anlık etkilerden ötürü güneş ışığı ve rüzgar gibi doğal öğeler kurulumun önemli bir parçası haline geliyor. Taipei Güzel Sanatlar Müzesi'ne ev sahipliği yapan pavyon tüm bu mimarlık ve düşünce yöntemleriyle adından sıkça bahsettiren bir yapı olma özelliğini kazanmışa benziyor. Yeni bir Kalebodur'la mimarlıkla buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.